Büyükşehir Belediyesi, Konya Ticaret Odası, Karatay Üniversitesi ve Konya Bilim Merkezi işbirliğiyle açılan dijital sergide sanat eserlerinin yanı sıra teknoloji atölyeleri, üç D ve sanal gerçeklik deneyim alanları yer alıyor. Panel ve söyleşilerinde yer alacağı etkinlikte üç boyutlu sanal akvaryum salonunda Akdeniz'de Yolculuk isimli filmin gösterimi yapılıyor. Eseri sergilenen sanatçılardan Talat Alkan, bu medya türünün anlatım gücünün çok yüksek olduğunu söyledi.
Anlatıcılık gücü çok yüksek. Yani burada tek tek kişi deneyimleyebiliyor. Ancak çok derin ve kuşatıcı bir deneyim, bedenin de içine katıldığı bir deneyim yaşandığı için insanda bıraktığı iz oldukça derin bir iz bırakıyor. Bu açıdan önemli buluyoruz.
Her yaştan teknoloji meraklısına açık olan sergi on iki Şubat'a kadar ziyaret edilebilecek.